Türkiye'nin hukuk ve adalet sistemine dair önemli bir dönemeç olan Gamze Özçelik ve Gökhan Demirkol olayı iki bin dört yılında Kemer'deki bir otel odasında yaşanan iddia edilen bir tecavüz vakası ile başladı. Ünlü oyuncu Gamze Özçelik'in yaşadığı bu travmatik olay, adaletin nedenli önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Gelin bu olayın karmaşık ve çetin hukuki sürecine birlikte göz atalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Antalya'nın turistik beldesi Kemer'de yaşanan ve Türkiye gündemini derinden sarsan Gamze Özçelik ve Gökhan Demirkol olayı adaletin çetin yollarında önemli bir dava olarak hafızalara kazındı. bir Temmuz iki bin dört tarihinde ünlü oyuncu Gamze Özçelik'in bir otel odasında yaşadığı iddia edilen tecavüz vakası uzun ve karmaşık bir hukuki mücadelenin başlangıcı oldu. Gamze Özçelik'in iddiasına göre olay tarihinde otel odasında Gökhan Demirkol tarafından tecavüze uğradı. Bu iddia üzerine başlayan mahkeme süreci Türkiye'nin gündemine oturdu. İlk mahkeme kararında Gökhan Demirkol beş yıl on ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu karar daha sonra Yargıtay tarafından bozuldu ve yeniden yargılama süreci başladı. Yapılan yeniden yargılama sonucunda Demirkol'a yedi yıl hapis cezası verilse de mahkeme tarafından iyi hal indirimi yapılarak ceza beş yıl on aya düşürüldü. Ancak adaletin işleyişine dair çeşitli tartışmaları da beraberinde getiren olayda dosya bir kez daha Yargıtay'a taşındı. Yargıtay'ın incelemesi sonucunda Adli Tıp Kurumu'nun mağdur Gamze Özçelik'in ruh sağlığının bozulduğuna dair raporu dikkate alınarak Gökhan Demirkol'un cezalandırılmasını talep ettiği bildirildi. Böylece dava üçüncü kez Antalya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne döndü ve süreç devam etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.